Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugünkü videomda sizlerle beraber Darkorbit oynuyoruz. Yanımda Halim var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar biz ilk görevleri böyle bitirdik. Yani videoda böyle uğraşamadık. Şimdi biz bugün boss görevindeyiz. Yani 4 leveliz şu an. Şeye gidiyoruz 1/3'e. Orada boss kesmemiz gerekiyor görevi bitirmemiz için.
Senden hızlıyım kanka.
Ne?
Senden şu an hızlıyım.
Çünkü ben şey kullanmadım. Bir dakika şimdi göreceğiz.
Kullandım, niye vermedin ki?
Aynen, bir ben vereyim.
Dur, gidip de oradaki öldürünce verirsin.
Dur ben şimdi vereyim. Neyi veriyorduk ona? Direkt mu neydi?
Kanka zenginleştirmeye gir. Ben şu yeşil şey var ya.
Yaptım da onu. Remedium tek. O yok ki bende, o sıfır.
Onu işte yapacaksın. Yapamazsın şu an. Az önce sattık ya.
Aynen onu önce sattık. Sağ üstte gel kanka. Beyler bu arada ben biraz noob'um. Fazla bilmiyorum oyunu. Halim arkadaşımız bize yardımcı olabilir.
Ne yardımcı olma.
Şimdi bilmediğimiz şeyleri bize o söyler, yardımcı olur. Çünkü o kaç yıllık oyuncu bu oyunu.
Kanka sana yetişiyorum.
Kanka, kalkanlar tamamdır. İki kalkan da full.
Benim full mü ki?
Şu
Ya benim bir tanesi 10 binmiş.
soru işaretlerinden ne çıkıyor? Lazer.
Kanka şu sağ tarafta mı senin şeyler? Şu an
Şu an bana sağ üste git diyor yani görev.
yo yo o değil. Sağ tarafta mı? Adı nedir? Canların falan kalkanını gösteriyor.
Yok, sol tarafta.
Sol tarafa mı aldın?
Ne kalkanı? O kapalı bende. Şu an grup açık, görev şey açık. Benim böyle para falan onlar açık level.
Onları aç. Bak onları aç.
Nereden açacağım?
Şu sol üstte bak bir tane şey var.
Ha tamam açtım.
Resimler var işte.
Aynen, ikinci resim gemi.
Bak, aynen. Ona bas. En üste yerleştir.
Tamam. Tamam.
Canının olduğu yeşil şeyin üzerine bas.
Bastım.
Sayıya dönüştü mü?
Aynen. Onları hepsini sayıya dönüştürüyor.
Tamam işte
Tamamdır.
daha hoş dursun. Öyle tek orada yeşil duran o da. Gel gel buna saldıracağız.
Aynen bak benim görevim bu.
Da saldıramıyorum.
Ben de saldıramıyordum. Güçlü mü bunlar?
Tamam. Ha, biraz güçlü.
Yok lan, canımızı çok az götürüyor. Bir de 2 dakikada ölüyor. Baksana roketle canı ne kadar.
Ama bu çok hızlı. Yani bundan bir 5-10 tane aynı anda gelince
Oğlum tabii öyle ölürüz ya.
ben çökeceğim. Bu benim.
<laughs> Tamam.
Aldın mı?
<laughs>
Görmedim bile çıktığını. 5 tane öldüreceğiz.
Aha bir tane daha geldi, ben onu da alayım.
Öyle olsun. Ben şunu öldüreyim.
Abi sen de dal ya.
Bekle.
Dur ya, ben öldürüyorum bunu. Senin de görevin bu değil mi?
Aynen, ben de öldürünce sana geliyor mu? Bir tane oldu mu senin şu an?
Aynen. Bir taneydi zaten.
Oha, benim 5 tane istiyor.
Benim de 5 tane istiyor.
E işte
2 oldu benim.
benim de 2 oldu. Aynı anda sayıyor, iyi bir şey.
Aynen, bunun da 3 olacak.
Biraz genişten al ki sana vurmasın.
Bak kaçıyor şerefsiz.
Aa, avcı var. Merak etme, hiç bize vuramaz. Sen ona vurma, o da sana vurmaz. Tamam.
Abi çok tırsıyorum. Bence buradan gidelim. <laughs>
Ya bir şey olmaz. Ben dalga geçeyim biraz. Dur dur.
Abi yanımıza geliyor.
Bize vuramıyor. Çok güzel bir şey ya.
Abi boss var. Sana dalıyor boss.
O da ya bir şey olmaz, vurma daha. Daireler çizdiğim için vurmuyor. Ha, vurdu bir tane. 1300'ü güzel vurdu yani.
Kaçma kaçma bebek.
Şu Goliath'a yardım, tek <laughs> yardımlık atsana.
Dur bir, ben onu gruba alabilecek miyim?
Vurmasana lan adama.
Adama mı vuruyorum?
<laughs> Şu an vuruyorsun, bire bas.
Nasıl vuruyorum adama anlamadım.
Şimdi öldürecek seni.
Aha gruba geldi.
Allah. Dur, yeşil deve sal. Dur dur, diğerine de gönder. Diğerine de gönder. Tamam tamam, diğerine de gönder.
Gönderdim gönderdim. Aha o da geldi.
Bir de ortada bak şey var. Böyle 3 tane adam var değil mi?
Hani?
Şey grup yerinde.
Aynen.
Ha, o 3 tane adama tıkla.
Tamam.
Ya o zaman tekrar tıkla. 3 tane,
Üçüne bir beraber tıklayamıyorum.
3 tane adam var işte.
Bir sensin, bir emekli albay, bir canavar.
Bunlar değil. Altta böyle resimler var ya.
Ha he he.
Ona tıkla. Ben de diyorum niye aç?
Hangisine tıklayayım?
Neler var bir say.
Valla 4 4 5 tane var aynen. X1 lazer, X2, X3 lazer. Sonra bir tane ne?
Onlar değil. Grup var ya.
Ha onla öyle söylesene. Bak orada kaç tane var?
Bak bir tane daha adam geldi, ona da göndereceğim. En altta ilk üçü say. Gruptaki ilk üçü say.
Bir grubu terk et. Davetiye şeklini değiştir.
İkincisi.
Pink koy.
İkincisi ne?
Davetiye şeklini değiştir.
Ha, ona bas.
Tamam.
Tamam oldu.
Şimdi ne yani?
Bak aşağıdan da yazıyorlar bize bak.
Nerede aşağıda?
Aşağıda konuşma baloncuğu var ya böyle.
Yok ki bende o şu an açık değil.
Enter'a bas o zaman.
Tamam açtım. 1-3'e gidek.
1-3 değil zaten. Ne içmiş bu?
Beyler boss görevim var. Saimon
Boss değil ki lan o.
imha et. Sahimon imha et. Canavar benle gelin diyor, gel.
Tamam tamam. Şu şeyleri de toplayalım bunlar. Bize. Oo, almamışlar bunu.
Aha kes.
Ben alacağım.
Adam bizden çok daha güçsüz.
Yo.
Aha görevim tamamlandı.
Benim daha tamamlanmadı. Allah saldıracak bak onlar. Aha saldırdı. Üçü de patlar. İkisi de patlayacak. Patlamazsa namerdim.
Patladı biri. Gruptan atıyorum onları.
Yo yo atma. Gel gel biz de 1 bölü 1'e gidelim. Ya da bırak 1 bölü 1 ya, bizi kassınlar bunlar. Yine patlayacak gerizekalı. Vurma lan.
Ben vurmuyorum.
Yo yo adama diyorum bak yine patlattı ya.
Dalmayın amca. Beyler. Gittin mi sen? Bizim görev tamamlandı. Biz gidelim görevi tamamlayıp
Dur dur bekle. Gitme lan emekli albay.
geleceğiz.
Gitme.
Kanka gel.
Ne yapacağız?
Gel 1 bölü 1 gel. Ben şu an 1 bölü 2'deyim. 3'e bas.
Ya demeden gitti ya. 3'e bas falan değil mi? Onların otomatik şey oluyor. Doluyor. Tamam. Furkan şimdi neler neler yapacağım.
Ben hemen gemiyi bir alayım.
Benim 168 satınca sanırım alabilirim. Ne kadar var sende?
Bende 156.
Şu an var ya hangarda bir tane bak. Normal sayfaya gir. Hangara bas.
Nasıl?
Normal sayfa var ya diğer sayfa.
Ha, bir dakika girdim.
Oyun oynadığımız değil, eşya aldığımız sayfaya gir.
Tamam.
Orada bak en sol üstte hangar var.
Aynen.
Evet. Şey ya az önce daha fazla vururduk da şimdi anlatıyorum sana.
Bastım onu.
Bekle bir bir gireyim. Bekle ışınlanıyorum şimdi. Işınlanıp sana devam edeceğim söylemeye. Şu an aynen. Bastın Ankara değil mi? Genel görünüm. Bir de ekipman çıktı bak. Üstte.
Abi bir dakika, ben tekrar 1/2'ye mi geldim?
Aynen. <laughs>
Aynen. Ne iş?
Genel görünüm ekipman mı var? Furkan.
Bekle. Ha, ben şu an hangara girdim. Aynen, genel görüm. Ekipman var.
Ekipmana bas.
Tamam bekle, bastım. Hangar.
Şu hani ekipmana girdin mi?
Bir dakika. Bir dakika. Geldi. Aynen geldi şu an. Bir tane lazer var sağda, lazer 3.
Şu an aynen. O en iyi lazer, en iyi lazerden bir tanesi yani.
Ne yapayım?
He, şimdi şeye gideceğiz ya, şu hani korumalı bölge olan yer var ya.
He.
1/1'de. Oraya gel.
Hayır hayır, bir bana göster şimdi ben ne yapayım diğer sayfada.
Tamam. Bak oraya gelince şu en başta bak. En şu lazerlerin yazılı olduğu yer var ya.
Aynen, orada LF3 lazer topu, LF2, LF2 miydi?
LF2, LF1. Şu LF1'i çıkartıyoruz.
Aynen. Çıkardım.
Heh.
Hata. Şu an
Çünkü şeyde değilsin. Şu benim dediğim yerde.
nerede?
Şu hani diğer oyun oynadığımız şey var ya. Yer.
Şu an geliyorum.
İşte daha gelmedi. Gelince olacak. Anladın?
Anladım.
İşte gelince onu çıkar. Onun yerine F.
Aa geldim. Şu an oradayım.
Şimdi gemi alacaksın ya sen.
Onu çıkardım.
Hı.
3'ü ekledim.
Gemi alacaksın ya.
3'ü ekleyeyim mi?
Aynen 3'ü ekle oğlum.
Ekledim.
Şu an 500 falan vuracağız.
Ben gemi alamayacağım gibi.
Niye? Kaç liram var?
150 bin.
Benim 168.
Nasıl oluyor?
Sen şey satın almıştın ya. 2-3 defa.
Hmm.
Hatırlarsan.
Şu an 166 bin. Bir dakika şu.
Benim 176 oldu.
Sen de alamıyorsun.
Aynen gel gel daha şunlarla.
Dur bir dur dur. Benim 170 176 bin.
Dur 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 benim. Benim benim benim. Oba. 186. Şu görevi de kabul edelim, gidip yaparız.
Aynen, o görevi de yaptık mı %100 alabiliriz. Bakayım görev.
Şimdi dur dur. Gitme. Gitmedin değil mi?
Yok yok, buradayım.
Ha.
Ödül 20 bin. 160 170.
Şimdi tekrar oyun oynamadığımız sayfaya gir.
Alamayacağız ya. Tamam girdim.
Şimdi uzay gemisi yazıyor ya.
Nerede?
Şeyde geminin üstünde.
Aynen aynen. Şu an oradayım zaten.
Onun üstünde 1 ve 2 var. Değil mi?
Aynen.
2'ye bas.
Tamam.
Az önce dediğim şeyi aynısını yap.
Biri çıkar. Üçü ekle.
Ha. Şu 1 ve 2 biliyor musun ne işe yarıyor?
E
Şu an biz oyundayken C'ye basıyoruz ya.
Ha aynen aynen.
Konfigürasyon değiştiriyor.
Değiştiriyor aynen. Şimdi ne yapayım? Sonra orada droidler var.
Şimdi değiştirdin mi?
Bir dakika, droidim var mı benim?
Droid'imiz yok. Ama daha gelecek. Dur, bu görev mi droid veriyor?
Dükkandan satın alabilirsin. Bir dakika bakalım bir ne kadaraymış. Ucuz lan.
Droidler.
15 ne ucuz lan? 100 teknoloji diyor.
Sen neye bastın?
Bak orada Apis ve Zeus var.
Nerede?
Galiba bedava onlar. Teknoloji fabrikası.
Sen Nara Teknoloji Fabrikası'na girdin.
Teknoloji fabrikasından malzemeyi oluştur. Oluşturayım mı lan?
Oluşturamazsın ki.
Bakalım belki oluşturabilirim.
Hı hı.
50 uradyum istiyor. Siktir et.
Yok kanka. 50 radyus tek.
Aa,
1 milyon 100 bin radyum istiyor.
yeniden bağlanmam gerekiyor. Ah bağlandım. Tamam ben gidiyorum. Ben göreve gidiyorum.
Hadi gel biz gidelim de şu adamlar bizi satmadan. Bence.
Alim sen daha hızlandın.
Çünkü ben şey bastım. Kutucuk almıştım. Şu turuncu premium şey var ya.
Ha.
O çıktı. Onu da hıza bastım. Şu an 432'ye basıyorum.
Abi ben niye basamıyorum?
Sen kaç basıyorsun? Şu ambarın hemen altındaki hız.
Nerede ambarın hemen altındaki?
Şu hani canımız falan yazan yer var ya.
Şu an 360.
Gördün mü? 360 mı?
Aynen.
Duranyum vermişsin.
Hız 360. Hiçbir şey yok şu an.
Harbi mi?
Sıfır.
O zaman ver. Benim şey var.
Yok ki bende. Hepsini sattım. 176 bin param var.
Gel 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 çabuk.
Geldim. 1 bölü 3'e mi gireceğiz?
Evet yine. Bu Mordon İmha.
Burada var. 1 bölü 2'de de var ama.
Yok, bu Mordon'dan mı?
Aynen.
Hayır.
Yok mu? Abi neyse bir tane 2 dakikada öldürürüz.
Aynen, zaten ikimiz bir tane iki tane yan öldürmüyorduk. Hayır hayır.
Ya bir roket salladık mı öldü.
Sen öyle san. Göreceksin.
Göreceğiz.
Ya.
Biz ikimiz bir roket sallayalım, canı yarıya inecek.
İnşallah. Ama hangi roketten vurduğuna da bağlı.
232 tane var. Ortalama 1000 hasar veriyor. Roket türü R310.
Lan sen kadar düşürdün.
He?
Her şeye roket atma. Benim 309 tane roketim var.
Benim 232.
Lan canavar geri zekalısı. Sen niye lova giriyorsun?
Otomatik sallıyor, ben sallamıyorum ki.
Hayır, sen sallıyorsun. Boşluğa basınca gidiyor.
Hayır şu an ben otomatik atıyor valla.
Gel hadi gel. Bak 408 vuruyorum.
Geldi. Neredesin? Bir dakika, dondurma.
Roket atma bak bunlara. Sen
Halim ben bunu nasıl gruptan atacağım? Ha, üzerine bas.
en sağda çarpı işareti var kırmızı. Ona bas.
Aynen bastım.
Sonra basma basma atma lan.
Attım.
Hadi öyle olsun.
Abi hep avcıya dalıyor, ölüyor ya.
Şu Mal o dalmıyor, avcı ona dalıyor.
O da o.
Biz şirketin korumasında olduğumuz için böyle bize dalamıyorlar. Bak şuna.
Aha kanka gel.
Şuna göndereyim de Vu Gold. Şu değil, şu değil. O değil. Gel gel yukarıya. O da değil.
Sen nereye gidiyorsun ya? Kayboluyorsun 2 dakikada.
Oo buna bura boss boss gel gel. Öleceğim. Gel çabuk.
Abi dursana biraz. Sen ne tırsak birisin.
Abi nasıl dur? Abi hızlıyım ya.
Bak ya, bir tane vurdu, canım çeyreğe indi.
<laughs> Saldırabilirim. Gel gel.
Aha bu.
Aynen. Roket at.
Abi indi.
Canı indi mi? Ne kadar?
Çeyrek. Abi ama ben eski uzay gemilerine bağladım. <laughs>
Ha, onda 2 saniyede ölüyordu. 10 bin 10 bin vurunca.
Beyler biz sizin için yeni seri yapacağımız için yeni baştan böyle, yani yeni başladık oyuna.
Zaten bunu sadece bölüm çekerken geliştireceğiz. Hani ayrıyeten geliştirmek yok.
Biz bölüm dışı bu oyuna girmeyeceğiz bile.
Gel gel Furkan gel. Sol tarafa. Sol alt.
<clears throat> Yani biz video çekmeden bu kullanıcıya girmeyeceğiz. Öyle.
Aynen sadece video çekerken hani tanıtmak amaçlı.
Kaç dakika? 17 dakika olmuş kanka.
Zaten ben şu an Furkan'a attığım şekilde
Beyler her videolarımız yani sıkılmayın diye arka fon müzik daha ekleyemedim. Daha güzel bir müzik bulamadım. Siz böyle iyi müzikleri şeyden atarsınız bana mesaj olarak. Yani aşağı yorumlara. Oradan biz yani beğendik mi yaparız. Aynen, beğendik mi biz arka fon müzik koyarız. Bu arada mikrofonum biraz bozuk. Yani böyle şık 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 sesler gelebilir. Onun için kusura bakmayın. Videomuzu 20'den noktalayacağız.
aynen tam 20'de bitireceğiz. 1 bölü 1'e gidince 20 olur.
Alim o değil de sen şu an uçuyorsun ya. Bildiğin uçuyorsun yani.
Sağ ol kardeşim benim.
Ama bekle, bekle. Duratyum yaptım ben hızlı. Hız itici motor muydu?
Sen mi al? Promerium mu?
Aynen.
Promerium'un var mı?
Yo, diranyum verdim.
<laughs> <laughs> Tamam sen onu ver.
Ay çok daha yavaşladı.
Bende Promerium var.
Ben Drimerium verdim. Drimerium mu? Drimerium mu?
İşte Promerium çok daha hızlı yapıyor.
100 uradyum kazandım.
Oba.
Ama 10.000 uradyumum var yani. Zenginiz yani.
Evet. Çocuklardan 4-5 tane 100 radyum çıksın. Çok ballısın demektir.
Valla çıktı. 2 tane 100 uradyum çıktı. Yani biz birinci videoda mı? Yok, birinci videodayız zaten. Allah Allah. Nereye bastım?
Ya görevleri bitirirken bayağı çıktı da ondan <laughs> bahsediyorum.
Az önce çıktı bana vallahi bak. Az önce yani biz boss'a giderken orada bir tane aldım. Çıktı 100 uradyum. Şimdi de çıktı. Yani 10.218 uradyum oldu.
Biz şimdi oyuna başladık. Ben TR4'teyim. Oyuna başladık. Ben TR4'teyim. Sen TR3'tesin.
Şu an 180.000 kreditim var.
Birbirimizi bulamıyoruz. Kaç?
180.000.
191.
Senin.
<laughs> Aynen. Gel gel.
Kaldı öyle.
Gel gel, bu gemiyi aldıktan sonra bitireceğiz, tamam mı? <laughs>
Aynen gemiye dur ben o zaman ben hemen gelmeyeyim, ben bir bunu <laughs> keseyim, para gelsin bana.
Ben kesin alacağım da gel gel. Bana bir ben %100 alacağım şu an. Gel gel, şu kutucukların hepsini topla. Yukarıda da var bak. Şurada yukarıda. Git onu da al.
Nerede?
Ben geçen bir video izledim. Para sıkıntısı çekenler için. Dark Web'de para sıkıntısı hani sadece ticarette olur diye biliyordum.
Abi şimdi para sıkıntısı diye bir şey yok.
Ya nasıl para sıkıntısı oluyor ki?
Sen adam akıllı oynadın mı?
Benim anlamadığım o. Hani
Yemin ederim valla para sıkıntın olmaz. Adam akıllı oynamıyorlar abi. Hile yapıyorlar. Para hilesi. Alim 181 kreditim var.
bir de bu oyuna çok
Ben %100 alıyorum.
yok ben asıl %100. Benim 193. İki tane daha lazım. Ve de hiç zenginleştirme yapmayacağım. Şey olsun. Para gelsin. Furkan, Furkan.
Beyler biz bu gemiyi almadan bitirmiyoruz bu videoyu.
<laughs> Aynen bitmeyecek.
İsyan ediyorum.
Bu video burada <laughs> bitmeyecek.
Bu video burada bitmeyecek. Dur gruba alayım seni. Gel gel. Gel dostum gel. Aha geldi, vallahi geldi.
Oba. Furkan ben gidip alıyorum.
Aa, haritayı kapattı.
202 bin param var şu an.
Abi ben kutucuk toplayamadım, bilmiyorum.
Furkan belki sen alamayabilirsin. Keşke sana bıraksaydım şeyi ya. Şu Mordon'u öldürdük ya. Ya da alıyorsun, görevden de 20 bin geliyor. Sen de alıyorsun. Tamam.
181 bin var bende.
Tamam tamam, sen de alıyorsun. Sorun değil.
Da dur ben bunları öldüreyim de para gelsin bana.
Kanka ben direkt görev 2 haftalık premium statüsü. Yapsam mı ki? 3 tane de enerji veriyor. İyi. Furkan gemiyi alıp bitiriyoruz.
Kardeş gemi alacağım.
Ne?
Video çekiyoruz. 2 dakika Beklersen iyi olur.
Furkan gemiyi aldım.
Abi ben bu gemiyi almadan bu videoyu noktalamam.
Bak gemiyi aldıktan sonra tamam ya da hangara bas diyor. Hangara bas. Sonra bak, sonra aşağıya indir, yerleştire bas.
200 kredi, 182 bin oldu.
Tamama bas.
Oğlum o bana göstermiyor mu?
Gösteriyor da aşağı in işte.
O göstermiyorsa sen gösterirsin. Sıkıntı yok.
Hadi al.
Abi bekle, 183 bin.
Bak gemim değişti. Ya öldürme, görevden 20 bin geliyor.
O zaman 200 bin oluyor. Ben niye böyle eziyet çekiyorum?
Yarım saattir diyorum dinlemiyorsun.
Anlamadım ya. <laughs> Dur, tamam.
Hadi.
Bir dakika.
Oha direkt mi yerleştiriyor? Eskiden öyle değildi. Yarım saat tekrar yerleştirmekle uğraşıyordu. Hadi.
Ya görevi almayacağım ben.
Geriye misin beni? Ben görevi aldım.
Alim şimdi ben ne yapacağım?
Dükkana gir.
Dur.
Dur ben de gireyim.
Dükkan.
Aynen. Gemiyi al. Geminin üstüne bas, satın ala bas.
Hangi gemiydi? Hangi gemi?
195.
Şu Nostromo.
Aynen Nostromo artık her neyse.
Bunun için yeterli kredi yok. Nasıl yok lan?
Görevi şey yaptın mı?
203 var. Aa, yenile diyeyim. Sayfayı yenilemem gerekiyor.
Benim de 59 binim kaldı ya. Nasıl 59?
Valla benim 10.000 kalacak. <laughs>
Bir dakika, benim nasıl 59 kalıyor?
Şu al. Tamam. Tamam.
Lan benim nasıl 59?
Aldım şimdi ben ne yapayım?
Hangara bas.
Hangara bastım.
Aşağı in.
Aşağı indim.
Yerleştire bas sağ en altta.
Yerleştir. Tamam.
Her şey tamamdır.
Tamam.
Bak sen doldun.
Ya. Abi hızlı gidiyor muyuz bari? Bir dakika bekle. Bekle. Bekle.
Ben şu an 370'e basıyorum.
Zenginleştirme. Promedium.
Bak Seprom geldi. Gel gel bak.
Bekle bekle, zenginleştirme yok burada.
Seprom'un
Bunda aha 5 tane var. Promedium.
Furkan.
Heh.
Şimdi güncellemeye gel. Yani zenginleştirmeden güncelleme var ya, ona gel.
Hangi? Bir dakika, zenginleştirme, güncelleme. Orada ne yapayım?
Seprom geldi bak, mordan 100 tane. Onun 50'sini rokete var yani. Aslında 40'ını yani 40, 10 tane kalana kadar ver. Sen de.
Tamam, 10 bırak.
Tekrar 10 bırak. Sen de 10 kalana kadar ver.
Niye?
Sen ver.
Tekrar 10.
Tekrar 10. Oo, o zaman 50 daha vereceğim. Bende 10 tane o Seprom'dan kalacak. Tamam, şu an bende 10 tane Seprom kaldı.
Tamam. Şimdi yapacağın şey yani bir sonraki bölümde bunu direkt kalkana vereceğiz.
Oha, 900 adet. Beyler bu bölümde gördüğünüz gibi aldık aracımızı, uzay aracımızı. Evet, gördüğünüz gibi. Bu videoyu burada noktalayalım. Zaten 25 dakika olmuş.
Of.
Neyse. Bugünlük bu kadar. Daha fazla video için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.